Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Biz gene kış hazırlığındayız. İncir reçeli yapıyoruz arkadaşlar. İncirlerimizi topladık, reçel yapıyoruz. Sizler ne yaptınız? Fasulye ayıkladım. Kuru fasulye, son fasulyeleri arkadaşlar. Kuru fasulye, yeşilini ayıkladım. Turşuluk ayırdım. Gülerim de tarhana geçiriyor arkadaşlar. Onun yanına gidelim hep beraber. Kolay gelsin kızım.
Sağ ol. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz YouTube arkadaşlarımız? Bizler iyiyiz Allah'a şükür. Biz yine kış hazırlığı devam ediyor arkadaşlar. Tarhana yapmıştık. Yoğurduk. Beraber paylaştık sizinle, gördük. Onu bir güzel günlettik, çıkarttık. Tarhanamızı geçirmeye başladık. Bizim burada bu kalbur, kalbur deniyor. Bundan geçirilir tarhana arkadaşlar. İsteyen robottan geçirir. Biz eski göreneklerimizi bırakmadık arkadaşlar. Kalburdan geçiriyoruz yine. Şöyle göstereyim size geçirmiş, geçirdiğimi. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle elimi alıp da göstereyim. Bu şekilde oluyor tarhanamız. Böyle bayağı bir geçirdim. Şuradan da göstereyim size. Böyle alıp alıp bunun üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Güle güle yemek nasip etsin yavrum hep beraber.
Şöyle üzerinde kapatıyorum kurumasın diye. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu şekilde geçiriyoruz. Böyle yaptığımız zaman bu geçiyor zaten.
Bu bizim tarhana kalburumuz arkadaşlar.
Bizim burada bundan geçiriyor herkes tarhanasını arkadaşlar. Biz de aynı devam ediyoruz. Eski göreneklerimiz. İsteyen robottan da geçiriyor arkadaşlar. Biz robot yerine devam ediyoruz eski göreneklerimize. Bu şekilde oluyor. sekiz gün mayalandırdık arkadaşlar tarhanamızı. sekiz gün oldu biz tarhanamızı yoğuralı. sekizinci gün çıkarttık. Bezlerin üzerinde güzelce. Bugün de geçirmeye başladık. Bu şekilde oluyor. Böyle böyle geçiriliyor.
Kış hazırlıklarına devam. Kışın olmazsa olmaz tarhana çorbası. Tarhanasız olmuyor arkadaşlar. Bizim evde çocuklar da çok seviyor. Biz de çok seviyoruz. Şu tarhana olmayınca olmuyor. Benim çocuklarım tarhanayla büyüdü. O yüzden mutlaka her sene yaparız biz bunu. Bu sene biraz fazla kaymak koyduk. Tarhanamız çok güzel olmuş arkadaşlar. Tadı çok güzel. Hamurken pişirdik. Nasıl bir tadına tuzuna bakalım diye çok güzel olmuş. sekiz gün mayaladık işte arkadaşlar. Yöre yöre değişiyor. Herkes daha çok, bazı yerde daha çok mayalandırıyorlar. Biz sekiz gün tuttuk. Bize iyi geldi tadı. Ekşiliği. Annem incir reçeli yaptı bir taraftan. İncirler de geçiyor. Çok yağmur yağdığı için incirlerimiz bozulmaya başladı. Yağmurda hepsi bozulmuş. Bugünümüz de böyleydi.
İbrahim abi yanına gidelim. Hı?
Şöyle altına geçirilmiş halini de göstereyim arkadaşlar. Altından geçirilince de bu şekilde oluyor.
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Rengi falan çok güzel tarhanamızın.
Allah güle güle yemek nasip etsin yavrum. Hep beraber. Amin inşallah.
Hmm. Ben devam edeyim yine kalan yerden arkadaşlar.
Biberimizi de arkadaşlar doğradım.
Biber topladık arkadaşlar serada.
Aa, salçalık.
Onu pişirecek annem şeyin yerinde. Çok hızlı dönüş yapıyor, geçiş yapıyor yani yavaş. Çok hızlı gidiyor yavaş yavaş.
Üzümleri olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar da tarhana çıkarıyor çimende. Bizim boşlukta.
İbrahim kolay gelsin.
Sağ ol yenge.
Ne yaptın bakalım?
Ne yapayım yenge?
Kışlık odun oraya götüreceğim.
He.
Allah güle güle yakmak nasip etsin yavrum.
Amin, amin.
E, yardımcın gitti mi?
Ha?
Kim var senin yanında?
Ben Ahmet bıraktım, ben kadar kaptını.
Ha, şurada ayakkabılar var ya.
Nerede? Ama yayın mı?
Pek de güzel.
He?
Pek de havalı.
Pekmez yapmaya gelecek ya gene. Geçen mi yapar? Pekmez mi yapar?
Ne yaparsa yapsın. Her şey odun çok artı. Odun bol.
He?
Odun bol diyorum.
Onun da telaşı yok be yenge.
Ha, odun olmayınca olmuyor kuzum.
Allah eşten dosttan sağ olsun.
Amin. Maşallah çok güzel odunun. Sağlam odun.
Çok güzel canım.
Ha, güzel. Hadi Allah kolaylık versin kuzum.
Sağ ol yengem. Şurada bak ekmek koydum oraya. Ekmekler varmış öyle. Evde. Gelirken ağzıma geldi.
Tamam sağ ol. Sağ ol yavrum.
Evet var. Şey güzel.
Tamam. Çiçekler de çok güzel arkadaşlar. Üzümler olmuş. Pek güzel. Çilek üzümleri arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Amcamızın. Alatlı amca derdik arkadaşlar. Hepsi gitti. Tekrar geldim ben kızım.
Ben yine devam ediyorum arkadaşlar. Tarhana geçirmeye azalıyor artık. Bayağı bir geçirdim. Artıkça geçirdikten sonra evin içine sereceğim arkadaşlar. Kırmızının renginin gitmemesi için evin içinde kurutacağız. Bir hafta on gün. Sonra da doldururuz şişelerimize. Bu şekilde oluyor.
Bizim burada böyle oluyor. Tarhana yöre yöre değişiyor arkadaşlar. Babaannelerimiz, annelerimiz böyle kalburdan yapıyordu. Biz yine aynı devam ediyoruz o usule. Eski usul. İsteyen robottan da çekiyor bizim buralarda. Biz eski usul devam ediyoruz arkadaşlar yine. Annem de yemişten reçel yaptı. O bugün onları halletti. Ben de bunları hallettim. Malum okullar açıldı arkadaşlar. Yoğunuz bu aralar. Yıldırım okula başladı. Benim günüm biraz dolu dolu geçiyor. Sabah getiriyorum. Öğleden sonra almaya gidiyorum. Yoğunuz bugün, bugünlerde. Yeni alışıyor okula. O yüzden kendimi tam bırakamıyorum daha. O yüzden getirip götürüyoruz. Yoğun geçiyor biraz bu haftamız böyle. İlk hafta olduğu için. Havalar serinlemeye başladı. Sabah erken kalkındığında üşünüyor artık. Çocuklar okula giderken üşümeye başladı. Bizim oralarda sabah akşam artık serin olmaya başladı arkadaşlar. Kışa dönmeye başladık. Sonbahar kendini göstermeye başladı. Bugün de böyleydi arkadaşlar. Bir taraftan yemiş reçeli, bir taraftan tarhana. Bugünümüz de böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayalım.
Yapanlardan Allah razı olsun arkadaşlar. Allah razı olsun bin kere. Beğenilerinizi atıverin lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.